Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 TL hesap dizeceğiz. Küçük kardeşlerimiz var öyle 50-100 TL atamayan. Dedim onlar için de çekeyim dedim, video dedim. Bir de şuraya bir yere bırakırım 10 TL hesap dizme diye de çektim. Onu da izleyebilir o arkadaşımız. Şimdi bende biraz nakit vardı. 1850 nakit falan yapıyor 5 TL, tamam mı? Bende biraz da üstünde nakit vardı hesapta. Onun ikisini bir edip şey yapacağım. Yani burada nereden baksanız bir 9 TL'lik şey var. Nakit var. Yani 1850 nakit olarak düşünürsek şimdi. Yani bir sürü kutu alacağım şimdi size. Bir sürü. Kesin bak Ay Yıldız kasasını kesin direkt alın. 1 artı 60 var. Yani her zaman oluyor zaten bu bundan. Normalde bir de şey alırdık. Nasıl diyeyim size? 750 nakitlik falan bir şey alabilirdik. Onu da alsaydık ne alırdık? Ne alırdık? Yani karaktere ihtiyacın varsa karakter alabilirsin. Silaha ihtiyacın varsa silah alabilirsin. Dövme de var. Yani onları alabilirsiniz. Ben bir tane de bundan alacağım. Bir de veyahut da direkt şey alayım ya. Üçünü de bunu alayım. Bakın arkadaşlar, şimdi bir sürü kutumuz olacak. Burada kaç sayfa? 13 sayfa var değil mi? 13 sayfaya iyi bakın. Video sonunda. Kaç sayfa yapacağız? Karakter falan her şey çıkıyor, her şey. Efsane kurt dövmesi. Özel yama kutusu. Güzel. Bundan daha çok Kaolin çıkıyor. Kaolin de bayağı şey veriyor. Kutu veriyor. Kaolin çıkar inşallah bugün bize. Sağda çıktı, güzel. Arkadaşlar bir de bugün değil, bugün olmaz yarın bir tane hesap dizeceğim 10 TL'ye. O hesabı da sizlere vereceğim. Yorumlara pardon, en güzel yorumu yapana vereceğim. Sabitleyeceğim yorumu da kazananı. Onunla ben Instagram'dan şey yaparım. İletişime geçerim.
Kaolin hiç çıkmadı ha. Aa çıktı bak. Tam çıkmadı dedik, çıktı. Ya bayağı çıkar zaten de. Bir 100 günlük falan şey yaptım herhalde. Efsane kurt dövmesi. Yani gidip ayrıyeten de şey almanıza gerek yok bunda. Dövme kutusu falan almanıza gerek yok. Hadi kaolin ver. Karapençe de bayağı iyi. Kurt oynuyorsanız kurt da var. İnsan oynuyorsanız karakteri de var. Her şey çıkıyor zaten. Bakın arkadaşlar, sayacağım tamam mı, burada kaç tane kutu çıktı diye. Onu da video küçük resmine koyarım. Siz de benimle birlikte sayabilirsiniz isterseniz. 3 günlük sırt güzel. 15 tane kaolin. Daha kaolin bayağı bir çıkar ya. Özel kutusundan da bayağı güzel şeyler çıkıyor. Buradan sonrasını hızlandırırım. Sıkılmayın.
Evet arkadaşlar, kutumuz bitti şimdi. Kaç tane kutu çıkmış bakalım birlikte. Bakın 13 sayfaydı ya, 17 sayfa gelmiş. 17 sayfa. Daha bak efsane kurt dövmesi saymıyorum onları. 1 6 21 ve hatta bunların hepsini kullanalım. Öyle toplam sayarız. Hepsini bir tek tek saymayalım. Daha bak bu hediye kutusundakileri falan, onları da göstereceğim size. Bazı arkadaşlarımız sormuş nakiti nereden çekiyorsun diye. Per Dijital'den çekiyorum. Orada bonus da veriyor, güzel oluyor. Oradan çekebilirsiniz. Bir sürü şey verdi ya. Tamamdır, bitti. Buradan sonrası yok. Arada kalmış mı? Hiç kutu. Hiç kutumuz kalmamış arada. Bakın arkadaşlar 130, 175, 222. 183 de orada vardı. Kaç yapar? 322. 402, 405 kutu. 405 kutu çıktı şu an. Daha bak Kaolin'i açmadık. Kaolin'den kaç tane kutu çıkacak? Ben buraları yine hızlan.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
Baby, darkness take control.
Evet arkadaşlar, bayağı bir kutu açtık. Şu generalleri atmayın, tamam mı? Özel kurt yeteneği çıkıyor. Bayağı bir biriktirirsiniz. Şimdi diğer açtığımız kutular, Kaolin kutusundan çıkanları alacağım ben. Bir de şu aralarda kutular var, onları da alacağım. Şu elit kasayı alalım. Bunları içeriye alalım. Bunları da sayacağız. Ya siz de görüyorsunuz yani. <clears throat> Neler neler alabiliyoruz. Her şey çıkıyor zaten oyunda gerekli olan. Duvar koşusu, M500 evren, yani S2 falan yıkım oynamak isterseniz. Yani istediğiniz her odaya girebilirsiniz bu envanterle. Bu aldıklarımızla. Bayağı bir yeniden doğuş süresi verdi. Generallere atmayın. Yani benden size tavsiye. Süper kutu. Kullanalım, onu da kullanalım. Şampiyona verdi. 100 tane şampiyona verdi. Generaller bir dursun. Şöyle şuradan gidelim. Generalden zaten bir 360 tane sayarım ben. Yani kullanacağım da yine de görürsünüz de. Turkuaz falan. Güzel. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar.
Bayağı bir şey çıkarttık çünkü. Evet. Şimdi şu efsaneyi açalım. Başlayalım. Bak. Direkt bunları verdi. Güzel. 7 orada vardı. 7 tane şimdi kullandık. 100 tane şampiyon var. Bir 360 tane de general var. 10 tane süper kutu var. 60 tane mavi ay var. Şu turkuazı falan daha saymayacağım. Şunları da açayım. Şu WOLFTEAM şampiyonadan da 2-3 tane açayım. Hatta bir 10-15 tane açayım. Magnum Pro bak. Her şey veriyor ya. Tabancası her şey var ya. Kutu içinden kutu çıkıyor. Yani kesin alın. O ay yıldız kasasından 3 tane alın, hesabınızı çok güzel bir şekilde dizersiniz. Kutu açmak da zevkli oluyor, güzel oluyor da. <clears throat> 25 tane açalım bırakalım. Şu özellemeyi de açalım. Turkuazı açmaya gerek yok zaten. Süper kutu. Bunlardan da zaten bunları veriyor sadece. Farklı bir şey çıkmıyor içinden. 4 tane de bundan alalım. Altı partlar falan diriliş veriyor zaten. Zahit falan veriyor. Onları da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim envanterimde efsane kurt yok. Dövmesi yok. Bir kullanalım. Kaç günlük çıkmış ona bir bakalım. Bakın şurada bir tane var. 3 günlük varmış sol. O 3 günlük de bir şey olmaz artık. Yani ağırlıklı sol çıkıyor ama arada da atıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın sırt atmış. Sağa da attı.
Bir 2 aylık sol olacak herhalde. Ya bunun sağını falan da dövme kutusundan çıkartabilirsiniz. Oradan da bayağı çıkıyor. Yeni dövme kutusu var ya. İlk başta gösterdiğim. O bayağı bir çıkmış. Ben 2 aylık dedim ya. Onu 3 aylığa çıkartalım. 3 aylığa da geçtik şimdi. Kara pençeyi kullanmayalım. Bende varmış çünkü. Ya en başa sardı ya. Kara pençe, vampir falan çıkıyor. Güzel oluyor ya. Bayağı bir şey verdi zaten. Yani bu kadar az bir nakite bu kadar iyi hesap dizemezsiniz kolay kolay. Oo, bayağı varmış ya. 180-100 tane herhalde şey çıktı. Efsane kurt dövmesi çıktı. Baksana. Oo. Bir yarım aylık daha şey çıktı. Sırt çıktı. Güzel. İdare eder. Yani baltanıza kadar çıkıyor. 6 aylık sol dövme yaptık. <laughs> 6 ayda geçti. Vallahi bu kadar beklemiyordum ben. Bir 3 aylık falan olur bırakırız diyordum da.
Baksanıza bayağı şey çıktı ya. Daha da açmadığım 75 tane WOLFTEAM şampiyonu kutusu var. Ona rağmen buradan sonrasını zaten yoktu. 6 aylık solu çıktı. Bir yarım aylık da şey çıktı. Sırtı çıktı. Sağ az çıkıyor. Onu kabul edebiliriz. Ya bana çıktı. Raynor çıktı. Bayağı bir şey çıktı. Ben de bu şeyi kutuların toplamını yazarım. Siz de toplayabilirsiniz isterseniz. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıda yorumda belirtmeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.